Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G M M oynuyoruz. Part bir. Bakalım neyden. Evet, bu sefer ben de makas buldum.
Hemen kes şeyleri. Oh, tüfek parçası buldum, iyi. Aa, benzin de.
Ben bir bahçeye gidiyorum. Bakacağım bir şeyler var mı? Bahçede bir şey yok. Part iki.
Granny'i hapsettim.
Evet, ben de Engin'e partı buldum. Geliyorum aşağıya. Yani buradan mahsur.
O special key buldum. Aa, tüfeği tamamladım. Tamamlıyorum. Tüm parçalarını buldum. Teddy'nin olduğu yerden tüfek parçasını getirsene. Olsan.
Ne?
Teddy'nin olduğu yerden tüfek parçasını getirsene.
Tamam. Kapalı bura. Teddy'nin o. He. Yanlış anladım. Getiriyorum. Tamam, bunu alıyorum. Silah parçasını neredeyse tamamladık.
Tamam, sen getir, tamamlıyoruz.
Evet, açalım. Tamam.
Getir. Şey, aşağı katayım. O buzun olduğu yere. Al gel buz.
Tamam.
Yani.
Buzu sen alırsın. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir numara. Kesin Amber burada. Sadece buz var.
Evet, buzu aldım. Gidiyorum abi.
Kitap bulmamız lazım bizim.
Kitabım ben büyük ihtimal nerede oldu?
Granny doğdu, Granny doğdu, Granny doğdu.
Doğdu mu?
Ölmedim.
Nerede oğlum?
Geliyor.
Nerede?
Üst katta geliyor.
Araba katına in, araba katına.
Ama kitap burada.
Araba katına in, tamam.
Silahla bayayım mı onu?
Hı? Bay, bir şeyle bay işte, sıkıntı yok.
Granny piç ya. Yanımda doğdu.
Nerede o?
Ne vereyim?
Arkandan gelirse görürsün. Şu an iyi. Tamam. Hemen kitabı koy arkadaşım.
Tamam koyuyorum. Evet, açıyorum. Kükredi neredeyse. Çarkı buldum. Kesin orada hammer var, onu da alırız. Tünelin içinde.
Su getir de şu. Padlock key lazım.
Haber dostum. Arkadaşlar yeni videolar atacağız. Evet, Spider Key aldım.
Hadi aşağı in çabuk çabuk.
Tamam.
Çabuk tünele, çabuk tünele.
Basıyoruz tünele. Çark alayım mı? Ya da almayayım.
Aa, Granny uyandı, hadi oğlum.
Uyanmamış.
Şaka yaptım. Sen hadi hadi.
Her şey tünelde şu an he. Hiçbir şey bulamadık ya biz. Kaç dakika olmuş? altı dakika.
Aa.
Aa, çok iyi.
Tam al onu bir dakika. Al onu, o çıkıyor araba katına.
Tamam. Bu lazım zaten bize. Kümesi tamamlayacağız.
Ne düşünüyorsun?
Hammer niye burada?
Hı?
<laughs> Hammer yok. Biz ne yapacağız acaba?
Aa, ölüyor, ölüyor,
Neredesin sen?
Asansöre gidek birimiz feda edeceğiz.
Yo, ben numara biliyorum. Bir.
Ne? Nasıl? Emin misin?
Eminim. Orada mı? Bir baksana kontrol.
Ya ölmüyor mu?
Ha gidiyor, tamam tamam.
Evet.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Ha burada it var.
Ne?
Et.
Ha getir getir süpürge şeyde. Ben o şey kaçış kapağının oradayım, gel. Oraya gel, tamam.
Neredesin? Buradasın.
Evet.
Ne oluyor?
Yani neredesin?
Evet.
Neredesin?
Buradayım.
Kafayı yedi.
Ha geldi. Ben direkt basıyorum bunu, şey atıyorum. Arabanın oraya atıyorum.
Sonra tekrar gel, tamam kapı.
Tamam. Asansöre direkt bas.
Tamam şimdi yanıma gel. Ben asansöre bak.
Tamam geldim. Nerede o?
Şimdi buradayım. Kapı.
Granny nerede?
Ne?
Beni gördü. Sen asansöre bas, ben oy oyalıyorum.
Tamam ben asansör.
Ben de geleceğim.
Tam yerini bilmiyorum, sen yanıma geldin.
Allahu Akbar. Geldim.
Hı, tamam. Elimde şey var.
Allahu Akbar.
Ne?
Granny bayıldı.
Heh, güzel.
Sen buz. Aman.
Hı.
Git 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 git.
Git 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 git.
Kış kış.
Oh, hayır.
Yine asansör.
Bir mi numara, emin misin?
Bir.
Tamam ben bire basıyorum. Sen bas bir.
Bastım.
Ya
Güzel.
Tamam ben burada.
Hadi bas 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 bas.
Aa, önümde. Beni yakalayacak. Kapı açıkken yakalayabiliyor mu?
Yıkılabiliyor.
Açayım mı kapıyı?
Sen o oyala, ben şey. Bahçeye gidiyorum. Ben kaçtım ya. Tünelden çıkış yaptım.
Kaçtın mı?
Tünelden kaçtım.
Tamam, devam ediyoruz. Granny burada mı? Yok. Gelince oradan bas hemen. Tamam, devam ediyoruz. İki dakika bir şey hallettik.
Eti aldın mı?
Evet. Bak şey.
Et.
Arabanın orada.
Ha tamam, burada burada. Et special key.
Special key'i aç, ben et alayım.
Granny baydım.
İnşallah hammer çıkar. Ben şey aldım.
Gelirse bağlayacağım.
Hammer aldım.
Şuraya Granny uyanmış mı?
Evet, ben kuşa yemin verdim.
O geldi.
Nerede?
Ve baydım.
Ramato kontrol verdi ya, işe yaramaz.
Şey şey. Special key'i al. Üst kata gel. Üst.
Tamam. Benim elimde şey var.
Ha?
Hammer var.
Tamam Hammer'i.
Çekiç var.
Hammer'i. Oraya sen special key.
Of, kapak açılmıyor ya Rabbi.
Aa ben girdim lan. Direkt böyle girdim. O
Ha, bug'a girmiş. Special Key nerede?
şeyde. Aa, a, do, mutfakta.
Granny nerede ya?
Granny baydım oğlum ben.
Yemin et. Kalkmış olmaz.
Daha yeni baydım.
Tam Special aldım.
Ha, gel gel.
Kapıyı ört sen. Kapıyı.
Evet, nerede?
Eti, eti aldım. Ha.
Tamam. Örüm.
Yiyeceğim.
Hemen oraya bırak.
İnşallah güzel bir şey gelir.
Koy koy. Her yerde örümcek var ha.
Ya ha iyi. Örümceğe değil. Ha.
Ölürsün. Burada bir şey var mı bakayım. Aa, coffee.
O ne? O ne?
Şey, kümes var ya, oraya aç. Granny gelmiştir.
Hayır ya.
Nerede öldün?
O tam karşıma çıktı. Gitme gitme. Ha. Aşağı. Ha oradan. Buradan.
Nerede o?
O kutulu yerin orada. O örümcek.
Granny'e baksana.
Ben araba katmanlara bakıyorum. Araba katman inin temiz.
Çarkı bulmam lazım benim ya.
Aa diğer diğer çark burada. Araba kat. Playhouse K nerede?
Onu bulacağım işte. Onu bilmiyorum nerede. Playus'u bulayım zaten. Padlock'ı bulurum. Gazı da yerleştiririz. Akü var mı?
Benzin benzin var. Karkeyi buldun mu?
Çark nerede?
Aa önde ya.
Yok elimde.
Oğlum, ya.
Bu değil ki.
Orada ne? Ya çark mı? Ya. Niye?
Neyse ki daha devam. Devam ediyoruz. Çarkı bulmamız lazım ya.
Aa çark önümde.
Neredesin? Çarkı versene.
Tünele.
Çarkı ver çark.
Dur dur önce şu Granny'yi paylaş. Aa Spring Pool buldum.
Biz bunu almadık mı?
Spark Pool buldum işte.
Çarkı bulduysak Playus'u buluruz. Bir tane Dubai çikolatası var.
Hı?
Şokta. otuz yedi lira.
otuz yedi.
He, ama şu kadar bir şey.
Benim kafa yedi.
Değil misin?
Tamam, hemen şu çarkı açıyorum ben. Sonra işi bitiriyorum. Playus buluyorum. Padlock key buluyorum.
Karke.
Car key. Burada olabilir belki. Melon. Melon'ı buldum. Getireyim mi?
Getir bak.
Burada bir şey yok. Bomboş.
Sen Branch'le hallettin mi işi? Evet, ben de.
Ölmedim. Oğlum bana geliyor.
Ya oğlum kalksana.
Melon buldum.
Gel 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 gel. Şu blue şeyi aktifleştir.
Ben aktifleştiremem. Baka giriyor baka.
Playhouse key buldum mu?
Buldum.
Aa, ah tamam tamam geliyorum. Dur Granny önce bayağı bir işimizi kolaylaştır.
Kopyayı da buldum. Bir tane de arabanın orada var. Onu da alacağım.
Aa bir tane bende var.
Buraya boşuna indim. Gel bahçeye gel.
Bekle şu Granny'yi yapalım.
Sen bana çarkı ver, ben hemen gideyim.
Aa bay.
Çarkı ver.
Geliyorum geliyorum. Bahçeye gel.
Hemen bahçeye inelim.
Bakalım ne var. Kart.
Weapon.
Acayip ya. Aa şeyi alırız.
Tam ver weapon key.
Al.
Güzel. Tornavidayı alırız.
Nerede lan bu Granny?
Hemen weapon key'li açıyorum. Granny.
Karkeyi çabuk. Ha, Karkeyi bulmamıştım.
Tornavidayı alıyorum. Çoğu, çoğu eşya bulmadık ha şu. Ne Safe key ne Car key ne Master key. İnşallah adam akıllı bir şey verir.
Bu ne ya?
Ne işe yarıyor? Ha?
Hiçbir tüneli açıyor sadece. Tünele gideceğim ben tornavidaya.
Lan adı neydi? Bir dakika bir dakika. O çark bir tünel bir de çark anahtar bir de stickle kaçılmıyor mu tünelde?
Ne? Sopa var bir tane.
Hem sopa bu sopa var şu an işte.
Anahtar. Bir de makas.
A ana. Makas da var.
Anahtar bizde var şu an.
Anahtar var, makas var.
Hangi makas? Küçük olmayacak. Büyük. Bir o bizde yok.
Yoksa şu an kaçmış.
Hayır. Uğraştırdı en uğraştığım seviye bu. Ben şu an tüneldeyim. Bir şey aç.
Başka bir şey.
Patlak almadık mı karki? Tam halledeceğiz. Sorun yok. Açmadığımız bir yer varsa.
Ha?
Bu ne? Noto kapı.
Küçük makas nerede?
Şeyde. Çıkış kapısında.
Yok hani.
Aa, yeşil makas.
Getir.
Aa, safe key. Karkeyi bulursak kaçıyoruz.
Mal. Ya o senin ben.
Ne oldu?
Çekiç nerede?
Çekiç.
K K çıkmazsa intihar edeceğim.
He, ben de. Master Key çıksın bari.
Yok K K çıkarsa çıkmazsa da kaçarız ki.
Karke. Kaçıyoruz hadi kaçıyoruz.
Kim? Tamam hadi ben ben, ben kaçıyorum.
Araba katına gel. Aa, gazı da getir, gazı da getir.
Aa, Granny geliyor, Granny. Kaymamız lazım. Gel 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 piti piti Gremlin.
Master Key buldum bir. Nerede Granny? Öldüm ya.
Ya wow.
Son dakika öldüm.
Orada geliyor geliyor geliyor, kaç kaç kaç. Şimdi bug'a gir. Kaçmıyor ki.
Car key lazım.
Ka elimde Şş.
Gaz lazım.
Gaz doldurdum full.
Bir bak yine.
Bak.
Master Key ile kaç ya. Uğraş. Padlock key al. Arkanda padlock.
Bekle ben de ölsem.
Evet, kaçıyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Granny'den kaçtık yani. Part bir burada bitiyor. Görüşürüz.